Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün başlıkta da belli olduğu gibi Fluence araçların kaç kilometre yol yaptığını, e, full depo ile kaç kilometre yol yaptığını sizlere anlatacağım. E, aracımız iki bin on beş model Fluence Touch Plus paketi bir beş dizel olup, e, kendisi en son, e, depoyu fulllediğimde kilometresini sıfırlamıştım. Yani depoyu fulllediğimde depo bittikten sonra yakıt ışığı yandıktan sonra yaklaşık bir kırk kilometre yaptık. Sonra depoyu fullledim ben. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Ee, şu an ışık yeni yandı. Yani daha bir kırk kilometre daha var. kırk kilometre artı gidecek yolu var. Ee, full depoyla kilometreyi sıfırladım. Şu an depo aynı durumda ve geçilen mesafe bin yüz altmış sekiz kilometre. Yani bin yüz yetmiş, kırk da oradan sallasak, e, iki bin iki yüz kilometre falan yol yapıyor. Full depo ile arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Full depo ile Fluence Touch Plus iki bin on beş dizel araç bin iki yüz kilometre yol yapıyor. Bu da yaklaşık, e, hesaba vurduğumuzda kilometrede yirmi yedi kuruşa falan denk geliyor. Ve bu da İstanbul gibi bir yerde şehir içi kullanımda aracın ultra tasarruf sağladığını göstermektedir arkadaşlar. Çok, e, yakıt tasarrufu sağlayan bir araç. Yani aile açısından ekonomik, e, hem içi geniş olsun, bagaj hacmi olsun, bu yönden çok rahat ve kullanışlı kullanabileceğiniz bir araç olup yakıtta da görüldüğü gibi yaklaşık kilometre başına yirmi yedi kuruş, yani yüz kilometrede yirmi yedi lira gibi bir tutardan bahsediyoruz arkadaşlar ve bu anormal derecede uygun, ekonomik bir araç. Ee, videomuzun sonuna geliyoruz. Merak ettiğiniz sorular olursa yoruma yazabilirsiniz. Ee, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım, e, size o bilgi, istediğiniz bilgiyi aktarabilmişimdir. Herkese hayırlı günler. Videoyu beğenmeyi unutmayın.